Ben Zafer Partisi Aydın İl Başkanı Mustafa Tunca Onay. Bütün Aydın halkını Sinan Oğan için imzaya davet ediyorum. Bir tarafta H D P, bir tarafta da Hüdapar'ın ittifaklarıyla beraber Türk halkının iradesi tutsak altına alınmak isteniyor. Biz Ata İttifakı olarak, üçüncü bir yol olarak Sinan Oğan'ı aday gösterdik. Türk milliyetçilerin adayı Sinan Oğan'dır. Herkese imzaya davet ediyoruz. İmza pazartesi günü akşam sekizde sona erecektir. yüz bin imzayı biz iki gün içinde toplayacağımıza inanıyoruz. Ee, ilçelerdeki Y S K'larda, seçim kurullarında insanlarımız imza atabilir.
Ben Zafer Partisi Aydın Milletvekili aday adayı Mustafa Bayraktar. Ekim yirmi, iki bin yirmi birden itibaren KUŞADASI kurucu ilçe başkanıyım. iki bin on beş iki bin yirmi arası Milliyetçi Hareket Partisi KUŞADASI ilçe başkanıyım. Yıllarca ülkücü milliyetçi camiada siyaset yaptım. Atatürkçü milliyetçi çizgideyim ve Zafer Partisi'nden, Ümit Özdağ'dan, Kuvayi Milliye'nin şu anki amiral gemisinden aday, aday adayı olmaktan da gurur ve şeref duyuyorum. Bütün Türk milliyetçilerini, ülkücüleri, Atatürkçüleri kendi ideolojilerine, kendi adaylarına, yani onun bunun adayına değil, kendi öz adaylarına, Sinan Oğan'a sahip çıkmaya davet ediyoruz Aydın'da. Hedefimiz Aydın'da yüksek bir imza yakalamak. KUŞADASI'nda sabah bir saat içinde yüz imza topladık. Yolumuz açık olsun. Türk milliyetçileri başkasına payanda veya ekleme olamaz. Diğerleri de bu şekilde seçmenimize de Türk milliyetçisi, Atatürkçü seçmene bu şekilde, e, düşüncelerimizi iletiyoruz. Sağ olsunlar, var olsun.